Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size güzel bir iğne oyası modeli ile geldim. Modelim iki renkten arkadaşlar. Modelim için ipim mavim var 50 numara, sarım var <clears throat> 600 numara arkadaşlar. Yazmam düz sarı. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. Ben modelime başlıyorum. Modelim için zürafa yapacağım. 1 2 3 4. Geriye dönüyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpırım boyutta olacak. Tekrar pırpır yapıyorum. Aynı boyutta. İkinci pırpırın tepesine batıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Zürafaya iniyorum. 1 2 3 4 5. de geri geliyorum. Pırpır yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum. Bir aşağıya. Zürafa yapıyorum. 1 2 2.
3 4 5. Geri geliyorum. Tekrar zürafa, aşağıya iniyorum. Önündekine batıyorum. 1 2 3 4 5. Evet arkadaşlar, ben tamamlayayım. Geri geliyorum. Ben yaptım, geri geldim arkadaşlar. Şimdi modelimi yapacağım. Bir, ikinci de ipimi bağlıyorum. Pırpır yapıyorum. 1 Bu pırpır küçük oluyor. İkinci pırpır. İkinci pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Küçük bir daha yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Geri dönüyorum, pırpıra batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar küçük pırpır yapıyorum. Pırpıra batıyorum.
Tekrar bir daha pırpır yapıyorum aynı yere. Evet arkadaşlar, böyle olacak gülüm. Mavi pırpıra batıyorum. İpimi ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle olacak. Bir, ikinciye iniyorum tekrar. İpimi ayarlıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir, ikinci pırpır küçük oluyor. 2, geri dönüyorum, batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Pırpır yapıyorum. Tekrar batıyorum. Aynı yere geri dönüyorum. Pırpırımı yapıyorum. Tekrar aynı yere tekrar batıyorum. Küçük pırpır yapıyorum. İki pırpır yapıyorum. 1, 2 ve aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle olacak. Bir daha yapayım. İkinciye iniyorum. İpimi ayarlıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir, tekrar pırpır.
Pırpırımı yaptım. Küçük yapıyorum. Tekrar iki tane pırpır yapıyorum. Bir, bir, iki. Bir aşağıya iniyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Şimdi bir aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar. Böyle olacak. Ben öbürlerine yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben gülümü bitirdim, modelime geri geldim. Modelim böyle. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Arkası burası, burası önü. Arkadaşlar, ben videomu kapatıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.